Günaydınlar, günaydınlar. Aşkın ateşi yakarmış ateşi. Duydunuz mu aşkın ateşini diyen şifalanan güvercinlerim. Hepimize günaydınlar. Aşkın ateşinin fitillendiği bir gökyüzü durumu var bugün. Koç burcundaki Venüs ile İkizler burcuna seyrine devam eden Jüpiter arasında sekstil dediğimiz gayet güzel, minnoş, tatlış, hoş bir açı var. Flörtte, aşkta ilk adımı atma, cesurca yazma, konuşma, zekice espriler yapma, sosyal medyadan ilişki başlatmak için gayet güzel bir gökyüzü durumu var. Sevgiyi doğrudan, dürüst ve ateşli bir şekilde başlatabiliriz. Hoşlandım demek, görüşelim yazmak için gayet uygun bir gün. Aynı zamanda yurt dışı bağlantılı işler, konular, estetik, dekorasyon gibi konularda başarılı sonuçlar alınabilir. Flörtte cesaretli adım at diyen bir gökyüzü durumu var. Dikkat edin kendinize.